Gel oğlum, gel oğlum. Gel, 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 gel. Heh.
Biz yirmi beş noktadan şu an doksan dört noktaya çıktık. Burada da e, gerçekten bir özveriyle çalışan arkadaşlarımız var. Onlara da huzurunuzda teşekkür ediyorum. E, hayvansever dostlarımızın çok fedakarlıkları var. Onlar hem e, mamaları kendileri alıyorlar, hem bizden de alıp e, sokaktaki dostlarımıza sahip çıkıyorlar. Ben huzurunuzda bütün dostlarıma teşekkür ediyorum.
Yaşam içinde uygulayacağımız o kadar çok şey var ki. Bu toplum aslında hayvan katliamlarına çok uzak bir mantıkta, mantelde. Çünkü biz Anadolu'dan geldik. Çocukluğumuz hep oralarda geçti ve herkesin evinde birkaç tane köpeği vardı. Birkaç tane kedisi vardı. Çünkü onlarsız yaşanamazdı ki. Yani ben çobanlık yaptım. Eğer köpeğim olmazsa ben yapamazdım ki onu. Bir mesaj olsun anlamında bugün patili dostlarımızla yılbaşı patisi yapıyoruz. Tüm canlılarla birlikte yaşamayı bilmek lazım. Bana göre o zaman daha huzurlu olacak insanlar.
Ne de doğası gereği ne yaptığını bilmeyen o hayvanların suçuydu. Yine insanların suçuydu ve biz insanlık olarak kendi suçumuz yüzünden başka bir ırkı, başka bir cinsi, bu dünyanın sahipleri olan ama bizim gibi konuşmayan, bizim gibi anlatmayan bir sürü masuma şu an kötülük yapılıyor.